Baktığımızda arkadaşlar, the limited budget demiş. Yani limitli, sınırlı bütçeden bahsediyor. Boşluktan, virgülden sonra da ne demiş? The museum managed to organize a comprehensive exhibition of Renaissance artworks. Yani müze, comprehensive kapsamlı demek. Sınavda kelime sorularında çıkma ihtimali çok yüksektir. Exhibition da sergi demek. Hani Rönesans sanat eserleriyle ilgili çok kapsamlı bir sergi yapmayı başarmasından bahsediyor. Ama ondan önce ne demişti? Sınırlı bütçe demişti. Bu olumsuz bir şey. Ama ondan sonra güzel bir sergi yaptığından bahsediyor. Bu ne? Bu da olumlu bir şey. O zaman ben şıklardan ne arayacağım? Zıtlık bağlacı arayacağım. In case of durumunda demekti. Burada eliyoruz. Because of den dolayı demek, eliyoruz. As of ne demekti? As of den beri demekti. Yani mesela as of today I'm not going to smoke. Yani bugünden itibaren, den beri değil pardon, den itibaren demek. İşte bugünden itibaren ne yapmayacağım? Sigara içmeyeceğim. Although ne demekti? E rağmen demekti. Buraya uyuyor mu? Uyuyor. Ama bakıyorsun the limited budget. Yani burada özne yüklem yok. Although'dan sonra özne yüklem zorunluydu. O yüzden bunu da eliyoruz. Peki cevap ne oluyor? In spite of, yani yine e rağmen anlamına gelen ama kendisinden sonra isim ya da ing alan yapıyı kullanıyoruz. Despite olsaydı o da doğru cevap olurdu.